Canva e, bize paylaşımın yanı sıra e, yaptığımız tasarımı indirme imkanı da sağlıyor. Bunun için ekranın en sağındaki paylaş düğmesinden faydalanıyoruz yine. Burayı tıklattığımız zaman bağlantı kopyalanın hemen altında indir linki var. Bunu tıklatmamız gerekiyor. E, tabii ki yaptığımız tasarımın özelliğine bağlı olarak buradaki dosya türleri değişecektir. Ben bir video dosyasını bilgisayarıma indireceğim. Eğer e, bir bütün olarak bir videoyu video olarak indirmek isterseniz varsayılan M P dört video seçeneği seçiliyken indir düğmesine basmanız gerekiyor. Eğer e, onun dışındaki dosya türleri seçeceksek e, burayı tıklatıp onu seçmemiz lazım. E, bir grafik e, dosyası, bir görsel dosyası halinde indirebiliriz. Bunun için seçili olan hangi sahne varsa onu e, JPEG olarak bilgisayarınıza ya da P N G olarak bilgisayarınıza indirecektir. Bunun yanı sıra işte e, bastıracaksanız standart P D F dosyası oluşturabilirsiniz. E, dijital olarak kullanacaksanız, matbaaya göndereceksiniz, baskı ya S V, S V G veya GIF gibi dosyalarda seçebilirsiniz. E, burada e, tabii ki hepsini, e, bütün yapılan sahneleri indirmek istemeyebilirsiniz. Böyle durumdayken de ne yapacaksınız? Burada bakın sayfaları seç bölümü var. Buraya girip işte tüm sayfalar seçiliyken veya buradan hangi sayfayı veya sayfaları seçecekseniz bunları seçip ondan sonra indir düğmesine basabilirsiniz. Bu durumda da kısa bir süre içerisinde, e, indirme işleminiz tamamlanmış olur ve yaptığınız tasarım Canva ortamından bilgisayar ortamına aktarılmış, indirilmiş olur. Dilediğiniz herhangi bir yerde de bunu kullanabilirsiniz.